Arkadaşlar hepinize tekrardan merhaba. Bugün yine eğitim sahasındayız. Neyse arkadaşlar, bugün size göstereceğim manyak bir şeyler olacak. Şimdi burada gördüğünüz her silah, bak şuradaki gördüğünüz her silah. Şu poligonlarda bakın, artık biliyorsunuz yeni güncellemeyi. Şurada mesela 94 vurduğumuzu gösteriyor. Tamam mı? Burada hepsini tek tek sizin için deneyip ekranın da handcam'e bakın. Ekranın da şu köşelerine editle bunların kafaya ne kadar, body'ye ne kadar hasar vurduğunu yazacağım sizlere. Kendiniz bir karar verirsiniz arkadaşlar. Biraz uğraştıracak beni, özellikle de edit kısmı. Ama değer kardeşim sizler için. Siz bir bakın hangi silah en yüksek, hangisi en güzel vuran. Ona bir karar verirsiniz kardeşim. Hadi hemen videoya geçelim. Hatta geçmeyelim, direkt şuradan başlatalım. Hazır elimizde M4 ve UMP var. Hemen şuraya yazalım. Bak. Kafaya 94, body'ye 40. Tamam. Şunu şu anda handcam'e bakın tekrardan. Şu taraflara ekleyeceğim sizler için. Oradan bakabilirsiniz rahatça. Bir bakın silah hangisi kaç vuruyor. Bu videoya talep gelebilir biraz. Hem de arkadaşlar daha geçmeden valla uğraşıyoruz. Abone olun, bir like atın. Hemen şunu da gösterelim. Az önceki 94'e 40'tı. Bu 73. Şurası da 42. Gördüğünüz gibi UMP body'ye M4'ten çok daha fazla vuruyor. Hemen değiştirelim silahlarımızı. M200 alalım. Bir de MG3 alalım hadi. Onlar çıktı en başta. MG3 91, body'ye 39. M4 daha fazla vuruyor ama tabii ki de iş nerede bitiyor kardeşim? Hızlı atışta bitiyor. Hızlı atınca zaten bütün mermiler gidiyor. M200'ü de gösterdik. DP ve P90'ı gösterelim. Şimdi hatta aslında hafif makinaları en sonda deneriz. Burada bir şey kaldı mı? Burada bir şey kalmadı. Bir de şu pompalıyı alalım. Zaten pompalı olarak bir tek bu var burada. Diğerlerini niye koymamışlar hiçbir fikrim yok. Neyse geçelim hemen. Bak şimdi. Kafaya 105, body'ye 47. Aslında çok güzel bir orantı. Ama işte bunun da yavaş mermi atıyor. O sıkıntı. Hemen hafif makinalara geçerim şimdi. P90 ve Vektör alalım. UMP'yi zaten almıştık. Bir de Uzi kaldı şimdi. Şöyle 54 32 54'e 32, P90 53 31. <laughs> Kafa kafayalar da bence Vektör'e karşı P90 daha iyi ya. Hem hızlı sıkması hem de daha fazla mermisi var ya. Ondan dolayı P90 bence çok daha iyidir. Bir kaldı Uzi'miz. Uzi 44, body'ye 26 vuruyor. Vektörle Uzi'yi karşılaştıralım bir de. 55 32. Yani Vektör bir tık daha iyi. Vektör bir tık daha iyi. Şimdi geçelim. Asıl herkesin merak ettiği olay AUG. Bir de M4'ü alalım. Birazdan Scarlet'i de alacağız. Şimdi AUG'a bakalım. AUG'u güçlendirdik falan diyorlardı. 98. Güzel. 42.
98'e 42. M4'ü de tekrar gösterelim. 94 40. Aynen, AUG bir tık daha güçlü. Şimdi M4'ü bırakıp kardeşim M4'ü zaten göstermiştik. Bir daha AUG'la kıyaslama gibi bir şey olsun diye gösterdim. Scarlet. Scarlet'i de çok güçlendirdik diyorlar. M4'ten güçlü mü acaba? 96 41. Yani evet, M4'ten güçlü. M4'ten güçlü bir oranda. Scarlet'imizde. Şimdi Groza mı M762 mi? Hadi bakayım. Bu ikisi de bayağı kapışılan silahlardan. 105 45 110 47. Aynen, Groza normal drop silahı olması. Ama benim asıl merak ettiğim AKM. Çünkü AKM gerçekten çok güçlü bir silah. Bunun da atış şeyi çok sıkıntı. Atışı ve sekmesi çok sıkıntı. Atış hızı. Yavaş atıyor. Bir de acayip bir şekilde sekiyor. Yani sprey atınca düzeltilebilir ama yine de göstereyim şöyle sizlere. Bakalım handcam kayıtta mı? Kayıtta. 110 47. Aynen, bu da Groza'yla aynı biçimde vuruyor. Ama tabii iş nerede bitiyor kardeşim? Hızlı atış. Groza çok çok daha hızlı atabiliyor. Şu NS200 pompalıyı gösterelim bir de. Bak, yeni geldi bu, sadece Nusa'da var. Şöyle bütün mermileri şuraya toplayalım kardeşim. 220 vuruyor. Kafaya, body'ye de 260 vuruyor lan. Nasıl body'ye daha çok vuruyor? 370 vuruyor. <laughs> Orada herhalde mermiler toplu şekilde gidiyor ya. Bir de bunun şeyi de ayrı arkadaşlar. 117 bak. Dürbün açınca daha az vuruyor bu. Ama ta en uzaklara kadar mermi gidebiliyor. Hatta hemen şöyle size göstereyim. Bakın mesela mermiye. Gördünüz mü? Gidiyor oraya. Böyle gidişini de göstereyim size. Bu pompalı bir harika dostum. Hemen şuradan başka bir silah var mı? Her şeyi gösterdik burada. Şimdi bak bak, iki kral geldi. İki kral geldi. Şimdi yani AMR daha çok vuruyordur. <laughs> Bunu biliyoruz. Kafaya 310, 312 pardon. 299. Yani zaten ikisi de tek atıyor. Hiç sıkıntı bir problem değil. Body'ye 160. Bir de bunda reload süresi de var. Bu da 155. Yani bu body'de biraz işe yarar. Yoksa ikisi de kafaya tek atıyor. Bir de bunun en önemli özelliği, araçların arkasından mermi geçebiliyor. Mesela bakın kardeşim şuraya. Bak şu araç 1, 2, 2 de patlıyor. Ama AVM'de bunu biraz daha kullanmak lazım. Bu tam bir araç patlatmak için. Ve araçların içinden de mermi geçiyor bu arada. Bakın şunun arkasında mesela şu an bir adam olsa yemişti mesela o şeyi. O hasarı. Neyse, AVM ile şeyi de gösterdik. Bunların hepsini ben editte tek tek yazacağım bu arada. Biraz uğraştıracak beni. Şimdi neye geçiyoruz? Kar 98 ve M24. Gel gel gel. Bu ikisi de uzun süredir kapışıyor. Yani insanlar M24'ün hasarının daha yüksek olduğunu biliyordur bence. 209 bu.
Şu da 197. Aynen. Ya çok az bir fark var ama bilmiyorum ya. Değişik. Genelde M24 kullanıyorlar. TDM'de fark ediyor biraz. 102 aynen. Ya bunlar da neredeyse kafa kafaya diye denebilir bir vaziyette. Şimdi SKS ve Mini. Dur, yanlış oldu. Mermiyi değiştirelim. Şimdi SKS daha yüksek herhalde. Yani bence daha yüksektir ama Mini de yüksek olabilir ya. 110, 112, 126. Ay, biraz fark varmış bu arada. 57 bu. 53 de bu. Hadi bakayım. İyi ya. Yine body'ye falan yine iyi vuruyorlar. Başka ne kaldı? SLR MK12 kaldı. Şöyle başka bir şey kaldı mı lan burada? SKS. Tamam, burada da başka bir şey kalmadı. Hemen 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 geçelim şuraya. Hemen şuraya geçelim kardeşim. Lan. <laughs> Ne oldu lan? Basamadım. 133. 107. Aynen. 57 bu. 46 da bu. SLR daha iyi de ben şeyi merak ediyorum ya. SLR ve SKS'yi merak ediyorum aşırı derecede. Çünkü ikisi de 7.62 kullanıyorlar. 133 bu. 126 da bu aynen. SLR bir tık daha önde. Şu şekilde. Tamam. Aynen. Ya SLR daha iyidir ya. Net olarak SLR daha iyidir de. SLR'ın aşırı bir derecede sekmesi var bu arada bilmeyenler için. Çok aşırı bir sekme bu arada. <laughs> Yani böyle bir şey yok. Neyse arkadaşlar, bu videoyu da şimdi bu kadarlık bir çektik. Şimdi burada win alan silahlarımız hafif makineli olarak net, yani bir şekilde net bir şekilde UMP ve P90. Buralarda da burada da ne alır? Win, AUG alır ya herhalde. Ya Groza'dır da. Tam Groza aynen. Bir Groza, o zaman bir Groza'yı elimize alalım. Bir de ne alalım? UMP'yi alalım. Hadi TDM'e geçelim ya. Dur. Karşı rakipte kimmiş lan bu yakışıklı? Evil Zue. Hadi sen benden çekeceğin var. İlk olarak win alan neydi? UMP'ydi. Daha sonra Groza'ydı. Ama M4'ün hissiyatı bambaşka abi ya. Vallahi M4'ün hissiyatı bambaşka ya. Neyse şöyle geçelim bir. Bir önceki videodaki açık kuralını da göz önünde bulundurarak şöyle.
Clear! Reloading!
Hadi kardeşim sen bir yat aşağı. Sen bir yat, sen bir yat, sen bir yat.
Kill! Killing spree for the blue team!
Yatın, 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 yatın. Hadi uğraştırmayın. Aha Groza da var lan burada. Groza'yı da ver bize. Hiç uğraştırma. Tamam, Groza UMP. 2000 alan silah. Bir de AMR var kardeşim.
I got supplies.
En iyisi. Oğlum salın beni, bombalamayın burayı.
Reloading! Marked a location.
Bombalamayın buraları. Vallahi gönderirim lobiye.
A killing spree for the red team!
Kardeş sen öyle M24 ile bana bakabilir misin ya? Sen o kadar büyüdün mü be?
Oğlum bota bak. Buraya arada bot da atıyor arkadaşlar bu arada. Yani bilmeyenler varsa. Böyle oyuncu 8 kişi olduğu için, 8 ve 8 16 olduğu için yani bazı sıkıntılar çıkabiliyor tabii ki de oyuncu olarak.
Is in the lead.
Oğlum elimdeki Groza be.
Target down! Reloading!
Dokunulmazlığı var onun da. Ay çift Groza diyorsun. Lan bu silah var ya.
Spree for the blue team!
Bu silahtan bir yani makine makine. Ya bunun daha iyisi yok bu arada. Bir MG3 var. O da tartışılabilir yani. Çünkü geç mermi değiştiriyor.
Cover me! Reloading!
Oğlum ne oluyor? Kardeşim.
Spree for the blue team!
Yatın aşağıya, beni yormayın. Yat aşağı, kendiliğinden yat, kendiliğinden yat. Sizi var ya hacı yatmaza çevireceğim oğlum. Hadi pikle. Gelin lan. Gel lan. Oğlum bende, sende AUG var. Ben Groza oynayan birisiyim. Kardeşim tehlikeliyim diyorum, anlasana.
Reloading!
Abi harbi Groza hakkını veriyor ya. Normalde hiç Groza oynayan birisi değilim arkadaşlar bu arada. Sövmeyin de. <laughs> Videoluk yani. Klasik maç hariç tabi. Klasik maçta affetmem.
No mercy!
Hadi be, alabilirdik. Direkt kaçlı combo yaptık lan biz. Kardeşim. <laughs> Son anda bu arada dokunulmazlığı kalkar kalkmaz 2 ES 7. De benim mikrofonum açıkmış abi. Adam rezil olduk lan. Vallahi utanırım da ha. Neyse UMP'yi tekrardan alalım derken adamlar yok ettik lan. <laughs> Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. MVP de olmuşuz zaten. Bugünkü videomuz da bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Hemen videoya bir like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Gerçekten şu köşelere yazarken zorlanacağım. Yani daha yazmadım. Edit kısmında yapacağım onları da. Yani bir like atıp abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın, cici bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet.